Memurlar Haber kanalından hepinize güzel bir gün diliyorum arkadaşlar. Güven Kaya yazdığı kıdem tazminatı ile ilgili önemli bir genelge yayınlandı diyor. Kıdem tazminat tavanı bir Temmuz'dan itibaren yirmi üç bin dört yüz seksen dokuz lira seksen üç kuruş olarak belirlendi. Şu an kamu çerçeve protokolüyle bir günlük brüt yevmiye sekiz yüz otuz üç lira yetmiş beş kuruş çarpı otuz yirmi beş bin on iki lira elli kuruş oldu. Aylık kazanç. Ama kıdem tazminat tavan aylık yirmi üç bin dört yüz seksen dokuz lira seksen üç kuruş olarak günlük brüt yedi yüz seksen iki lira doksan dokuz kuruşa denk geliyor. Kamu çerçeve protokolünde belirlenen sadece brüt yevmiye tutar bile tek başına ek ödemeler yan gelirler dahil edilmeden kıdem tazminatı tavanını aşıyor. Kıdem tazminatının tavanı hesabı memur maaşlarına göre hesap edilmektedir. Asgari ücret zammı ile kıyasla bu oran ters etki yaratmıştır. Ayrıca emekli aylıklarına yapılacak oransal ilave zam kıdem tazminatı tavanını arttırabilecektir. Kıdem tazminatı maalesef oransal olarak erimeye devam ediyor arkadaşlar. Kıdem tazminatı ile ilgili genelgeler de burada yayınlanmıştı Temmuz ayında arkadaşlar. Yani kıdem tazminatları gittikçe erimeye devam ediyor maalesef. Genelgeler burada Hazine Maliye Bakanlığı'nın yazısıyla Mehmet Şimşek tarafından yayınlandı. Yani eskiden şöyle diyelim, kıdem tazminatını anlatmak için ve videoyu bitirelim. Eskiden bir işçi ya da bir memur emekli olduğu zaman tazminat olarak bir ev alabilirken, yani bugün şartlarıyla atıyorum iki milyon T L civarı bir kıdem tazminatı alırken bugünün şartlarında beş yüz beş yüz elli bin T L kıdem tazminatı alıyor. Yani bir sıfır araba bile alamıyor artık. Kıdem tazminatı emekli olduğunda bir çalışan. Kıdem tazminatı erimeye devam ediyor. Yani bugün ikinci el bir araba alabilirken demek ki böyle gitmeye devam ederse bir on on beş sene sonra herhalde ikinci el arabanın bile dörtte birini alacak. Bu kıdem tazminatı böyle erimeye devam ederse maalesef arkadaşlar.